Burayı ben söyledim.
Oo, ne oldu?
Tanem geçebilirsin diye.
Ne oldu?
Ne oldu? Kel mi oldun? Tanem saçlarını kesmişler.
Az önce bir şey oldu.
Tanem.
Bitirdik.
Victory. Damn, son.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İnci Tanem. Bugün sizlerle birlikte Donutçudan kaçış oynayacağız. Konumuz babamlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de geldim gene. Ne oyunu bu?
Donutçudan kaçış.
Donutçudan.
Aha.
Aa, donut almıştık, sen hatırlıyor musun? Bir gün hiç sevmemiştin. Baba bunu alabilir miyiz? Bunu alabilir miyiz dedi. Kızım dedim sen onu sevmezsin. O değişik bir tatlı bir şey. Hayır dedi, çok severim, çok severim. Ondan sonra bir aldık, yemedi.
Öyle olmadı. Cemre ablamlar vardı. Ondan sonra ben donutu çok merak ediyorum. Ay bir yağlı gibiymiş falan. Çok kötüydü.
Ha, çok kötüydü işte, sevmedim. Ben sana dedim sevmezsin diye. O yüzden şey yapamadın. Babana inanmazsan işte öyle donutu da çöpe atarsın. Şimdi de donutçudan kaçarsın.
Harbi.
Kaç bakalım.
Run.
Biliyorum. Bizim okulda vardı arkadaşlar. Ay ben bunları zıplayacağız zannettim. Az kalsın zıplıyordum resmen ya.
Hadi bakalım, güzel gidiyorsun. Oo, bıçaklar aman dikkat, keskin olabilir.
Uçaklar. Ya
Bıçaklar keskin olabilir. Bıçakları güzel güzel geç.
bu gerçekçi değil.
Evet.
Bildiğin yere resim koymuşlar.
Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Eğer bu oyunu oynuyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
Ar
Ya da başka şu oyunu oynayın, bu oyun daha zevkli, bunu birlikte oynayalım, biz de sizi izleriz derseniz biz de başka oyunlarda oynarız. Hadi devam et. Ne oluyor? Ne bu?
Hayır şimdi bu bitsin. Bunları değerse gülürüz. Hani kurbağalardan kaçmıştık.
Aa, ha, bu sıcak hava galiba.
Aha.
Kanalizasyon mu bu? Evet, kanalizasyon. Ispanak seviyor musunuz arkadaşlar siz? Tanem ağzına sürmüyor maalesef ıspanak.
Ya neyi sevilir.
Hadi zıpla. Buğday bu. Evet, buğdaydan.
Bunu da bildim yani.
Bu nasıl bir şeymiş? Hadi bakalım. Hoppa.
Ya zıplama tuşu.
Geçmiş olsun. Ben dedim ki galiba bu oyunu biz iyi oynayacağız dedim ama gene pırtladık.
Ya baba sadece zıplama tuşunu unuttum. <laughs>
Ama zıplama tuşunu unutursan işte böyle beş parçaya ayrılırız biz de.
Hayır bak baba tam şuraya bas. Yanlışlıkla buraya basmışım.
Hadi bakalım. Hop.
Efsane konuşuyordum ya.
Hop. Hadi bakalım. Hoppa.
Neden buralar böyle yayılmış?
Bilmiyorum. Devam et bakalım. Ekran. Gece ben karanlıktan çok korkarım. Hemen açın ışıkları. Oo, bir şey açılıyor. Depo açılıyor bak.
Aa giremedik.
Depo açılıyor.
Anladım. Buralarda parkur gibi geçeceğiz.
Ha, geçiyorsun. Neyse, bu oyun kolaymış ya. Tower of Hell gibi değilmiş. Arkadaşlar nasıl oynayamadık o oyunu ama. Eğer izlemek isteyenler olursa e, o oyunun da videosu var. Çok zordu arkadaşlar bizim için. E, o yüzden e, parkuru geçemedik yani.
Bu arada bazı arkadaşlarımız diyor ki ya hiç oynayamıyorsunuz, kötü oynuyorsunuz vesaire. Arkadaşlar zaten biz oyunu çok güzel oynuyoruz diye video çekmiyoruz ki. Biz bu oyunu oynamaya başladık. Bu oyunu oynuyoruz. Oyun oynarken keyif de alıyoruz. O yüzden sizlerle de paylaşıyoruz.
Arkadaşlar biz böyle e, hava atmak için yapmıyoruz. Ne için yapıyoruz? Siz eğlenin diye. Siz videoyu çok izlemişsiniz. Böyle yapamadık falan yani. Ben burada ben çok ben çok iyi yapıyorum demek için yapmadım.
Evet, o da komik bir şey.
Yani videoyu çekmedim.
Zaten şöyle düşün tanem. Bir oyunu oynarken e, önemli olan orada zevk alıyor musun? Yani başarılı olabilirsin ya da başarısız olabilirsin. Önemli olan zaten oyunu oynarken zevk alıyorsun. E biz de zevk alıyoruz. E, eğleniyoruz da birlikte böyle oyun oynarken. O yüzden ne yapıyoruz?
Ya ben neden hep aynı yerlere gidiyorum?
Hadi bakalım ya. Bak ben beni konuşmaya daldırttın. Hiç oyuna da baktırmıyorsun ya.
<gasps> Sonunda labirent.
Aman Allah'ım bu ne? Ah, o ızgaradan nasıl geçtin? Oo tanem çok yüksek bir yerdeyiz.
Ya geri dönüşmüş bu.
Ge. Tanem gene geri yattın ya.
<laughs>
Bu oyunu da oynayamıyoruz ya. Allah'ım. Oraya sola gidiyorsun ama sola gitmeseydin.
Ama öyle pes
Heh, bu tarafta.
atladık.
Gene zortladık galiba bu oyunda da arkadaşlar.
Ha burası.
Arkadaşlar siz bu oyunun kaçıncı seviyedesiniz?
Sonunda buldum be.
Kaç dakikada? Buldun mu? İşte bu. Tebrik ediyorum seni.
Ya kişi de bana göz...
Bravo. Seni tebrik ediyorum. Aman Allah'ım o ne? Tanem bunlar satır ve çok keskin olurlar.
Bıçaklar.
Bak söylemedi deme. Biz var ya yirmi beş bin parçaya böler bu bıçak bizi.
Ay.
Ama geç şimdi. Bir dakika dur.
Korkutma beni.
Şunun içinden de düşmezsin değil mi?
Dur kalksın.
Şunun içinden düşmezsin değil mi? Ha, düşmüyorsun. Tamam. Tamam tamam tamam. Checkpoint diyor. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Şuradan geçebiliyorsun bence ya.
Oh ya.
E tamam o.
Hayır.
Aa, geçemiyor musun?
Hile yaptığımız için bizi öldürdü.
Aa, ama orada böyle bir boşluk vardı. Hile yapmak istemedik ki. Tamam, burası benim suçumdu arkadaşlar. Burayı ben söyledim.
Oh, ne oldu?
Tanem geçebilirsin diye.
Ne oldu?
Ne oldu? Kel mi oldun?
Az önce bir şey oldu.
Tanem saçlarını kesmişler. Tamam tamam.
Sen de farkındasın değil mi?
Tamam hadi. Evet ben de farkındayım. Saçlarını kestirdin zannettim ya.
<laughs>
Kuaföre mi gitti dedim. Bu ne ara kuaföre gittin de saçlarını kestirdin.
Hadi kalk.
Hadi yürü. Tamam dur. Teker teker geçelim. Yavaş olsun ama sağlam olsun, tamam mı?
Bana arkadaşlık isteği atıyorlar. Tabii ki de hayır.
Evet. Evet yürü bakalım, tamam dur. Dur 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 dur.
Dur dur dur.
Geç bakalım satır. Geç bakalım satır.
Satır.
Hadi yürü yürü yürü. Bravo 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 bravo. Şimdi bunlar ne?
Kızgın ocaklar.
Kızgın ocak mı? Öyle mi? Ay evet doğru, şuraya bak, şurası boş. Evet evet evet.
Bir dereceye bak, biz bu kadar derecede.
Evet evet evet. Evet. Aferin sana. Hiç şey yapmadan.
Ördekler, ördek hiç öyle.
Harika. Ördeklere basacaksın. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen gördün havuzu değil mi? Yalancıktan atladı arkadaşlar. Tanem havuzu çok sevdiği için gittin hemen atladın, ben burada bir yüzeyim dedin değil mi?
Hayır. Hayır. Ya bu çeşme, çeşme de yüzülür mü bilmem, bulaşıkların kirleri.
Çeşme miydi o? Ee, aa, inanmıyorum.
Okey, tabii ki.
Ne oldu?
Evet, öksürdüm. Evet, yürü bakalım.
Korona mı oldum?
Hayır, Allah korusun.
Siz de korona olmayın.
İşimiz olmadığı zaman dışarı çıkmıyoruz. Sosyal mesafemize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Maske takmayı muhakkak unutmayın. Maske takmak çok önemli ve sosyal mesafe arkadaşlar.
Hayır.
Bu üç kırk. Ne oluyor?
Ay arkadaşlar gerçekten korktum. Elimi başıma aldım böyle yaptım.
İnanmıyorum. Ne oldu? Şu an midesindeyiz. Şu an ahçının midesine girdik.
O kadar
Ben anlamadım.
arkadaşlar o kadar korktum ki.
Aa. O kadar korktun, şu anda da öldün.
Ama
İnanmıyorum. Ama şu an bir şey söyleyeyim mi bak. Ee, diğer arkadaş on dokuzuncu level'daymış. Biz on yedi. İyi gidiyoruz. Önceden dört e, sayı fark vardı. Şimdi iki sayıya düşürmüşüz. Hadi bakalım. Bence iyi gidiyoruz.
o gittikçe ilerliyor biz.
Evet, biz de onu takip ediyoruz. Hadi bakalım. Gerçekten arkadaşlar bir baktım Tanem bilgisayarı, tableti bıraktı, kaçıyor gidiyor. Dedim Tanem nereye gidiyorsun?
Ay.
Tabii ben bunları anlatırken Tanem yine yedi parça.
Ben zannettim ki bunlara
Tanem senin parçalarını asfalttan kazıyarak buluyoruz seni artık ya. Evet.
gel.
Zıpla bakalım, hop. Öbür tarafa zıpla şimdi. Yok, şimdi zıplama. Şimdi hop tamam. Hop tamam, çok güzel. Hop tamam, çok güzel. Hop tamam, çok güzel. İşte bu, aferin sana. Bir level daha geçtin. on dokuzuncu level'dayız.
Arkadaşlar nasıl yaptım şimdi göstereceğim.
Şu an birinciyle olan aramızda bir level fark kaldı.
Iy, bok.
Bu amca kimmiş?
Bok.
Bok mu?
<laughs>
Ay pis kaka. Bu ne be böyle?
Iy.
Ay tanem buradan çıkınca hemen her yerimizi yıkayalım. Duş var mı burada?
Iy, duş yok.
Tanem sakın boka batma, tamam mı? Bu bölümü kayıpsız atlatmanı istiyorum. Evet, aferin kızım. Evet.
Iy, bok orada nasıl şimdi yaptım onu göstereceğim.
Evet o. Evet.
Ellerimi aldım başıma şöyle hissetmişsinizdir.
Evet, oradaki sesi duyduk yani.
Aldım. Oy.
Kendine tokat atıyor gibi oldu.
<laughs> Ben
Hadi devam edelim. Evet, güzel günler bizi bekliyor derken tanem. Yani bir olumlu bir şey söylüyorum.
neden kırmızı oluyoruz?
yedi parçaya bölünüyorsun hemen ya. Neyse, oyunun başındayız. Yavaş bakalım. Yavaş.
Törpü mü bunlar? Ay suymuş.
Aa,
Ben de törpü zannettim.
törpüye benziyorlar. Evet ama haklısın aslında. Aa, kargo gelmiş bize. Tanem.
Ya ya bize en bize en son başka şeyler geldi.
Kargo gelmiş. Bir şey göndermişlerdi bize.
Anahtar mı? Anahtarı nereden bulacağız be?
Anahtar mı? Anahtarı nereden bulacaksın? Çilingirden bulacaksın anahtarı.
Çilingir mi?
Evet, işte anahtar orada.
Aa, hayır.
İşte anahtar burada. Nereden bulacağız? Al. Birisi tuvaletini yaparken unutmuş. Anahtarı aldın mı?
Hayır diyor ki burada buna bu anahtar lazım diyor. Evet buldum.
Evet arkadaşlar, şu an yirmi ikinci level'dayız.
Sana da bir Roblox öğrettim.
Hadi bakalım. Burada da elektrik işareti mi?
Buradan git diyor.
Buradan git diyormuş. Ben de elektrik işareti zannettim. Arkadaşlar böyle elektrik işareti, şimşek işareti gibi olan şeyler elektrik işareti oluyor.
<laughs>
Onlardan uzak duralım, olur mu?
Baba sen konuş istersen.
Hadi sen, ben konuşuyorum ama sen de hiç şey yapmıyorsun ya tanem.
Bitirdik.
Victory.
Damn, son.
Bittik mi? İşte bu. Aylar sonra bir parkurun sonuna geldik. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Lütfen oynamamızı istediğiniz bölümleri yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayan varsa lütfen kanalımıza abone olsun.
Abone olsun, beğensin, paylaşsın arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinize tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Bildirimleri de açsın.
En kısa zamanda yeni bir videoyla e, tekrar görüşmek üzere diyoruz. Tanem ne yapıyorsun o adama ya? Bırak o adamı kendi kendine.
Siz, sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Böyle daha fazla kaçış oyunları istiyorsanız okuldan kaçış yazabilirsiniz. Ondan sonra daha bir sürü kaçış oyunları yazabilirsiniz. Roblox'ta bütün oyunlar, bilmem Minecraft, Skate Teacher, onları da yazabilirsiniz. Şu an babam oynuyor.
Ay, ben aldım.
Baba.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz ve kendinize iyi bakın.
Siz bakın. Bay bay.
Hepinizi öpüyoruz.